어렸을 때부터 나는 약골이라 맨날 맞고 다녔어. 맨날 얻어 터졌어.
Yanmasın.
İkisini de başlattım şu an kanka.
Yardımcı Dedeye söyle dövüş.
Ama gelin bu tarafa kanka. Face to face yapalım şurada.
Buraya.
Buraya
Gülme gülme.
Tolga senin şeyi konuşman lazım.
Ben şu an ciddi. Bak harbiden.
Git kameraya konuş.
3 round üzerinden demen lazım.
Kaç?
3 round üzerinden.
3 round oluyor. Kaç dakika olacak?
2'şer dakikadan.
Oğlum sen herkes
3 çok fazla ya da. 3 çok mu fazla? 2 olsun.
2 2. Dakikayı şey sen tutacaksın. Hakem sensin. Evet arkadaşlar bugün gel.
Siki taşlar okumak yok.
Bir yanda Talha yarım tel. Bir tane Yanımızda Semihmax.
Allah Allah.
Güreşecekler 3 round ikişer dakikadan. Hakemimiz Tolga Yılmaz. Kronometreyi tutacak. Sporcularımıza başarılar diler. Bir daha olmamasını isteriz.
Evet, face to face yapalım kanka bir.
Face to face, face to face.
Trash talk. Trash talk please.
Evet.
Semih çok ciddi.
Aa, elini uzattı ve almadı. Aa.
Tamam, gidin gidin geri gidin. Başlatıyorum.
Başlatıyor musun?
Hazırlanın.
Birini sen alsana.
2 dakikanız başladı.
Ortaya gelin.
Ortada ortada.
Ortada kalın.
Devam edin, başlayın. Hadi.
Aa, ilk takedown dalışı gerçekleşti. Semih çok iyi cover aldı. Pes mi yoksa?
İyi misin şu an?
Rakip zor durumda gözüküyor. Baskı. Oo, şaka yapıyorsun.
Tamam bırak bırak.
Ora yok zaten.
Fatih git ıslak mendil al. Marketten ıslak mendil.
Gel. Git Semih ya. Su mu istiyor mu söyle sor.
İsteyenler bir yudum.
İyi misin? Yüzüne bir evet, yüzüne bir darbe geldi.
Yere vurdum.
Orada hakem buradan puan siler umuyorum hakem.
Bana çevir. Bana çevir.
Azıcık şeyse.
Hakemi ben aldım.
Orada bir faul var. Faul var.
Yüzden alıp çektiği için sayılmıyor.
Faul yaptı.
Tekrar ikinci round başlıyoruz. Gel. Tamam.
Dinlemek istiyor musun? Dinleneceğiz tabii oğlum, dur amına koyayım.
Dinlendiniz oğlum yeterince.
Yeter oğlum, ne yaptın?
Hadi hadi kardeşim. Olayı bu. Ne yapalım, bir gün oturalım mı?
Ayda gülüyor. Gülüyor ya.
3, 2, 1, maç başlasın.
Ortaya doğru, ortaya doğru gelin. Taşlara yaklaşmayın beyler.
Kanka. Ya kanka.
Ama ense yapabilir.
Bir şey diyeceğim. Kapı arkasına şöyle bir şey yok ki kanka.
Böyle bir şey var oğlum. Ense yapabilir hadi.
Böyle bir şey var ama. Hayır.
Hadi hadi abi ayırma fazla vakit etme hadi. Hakem benim. Bir şey olursa durduracağım.
Enseyi sert vuruyor. Oğlum ense.
Sert vurma.
Bir şey durduracağım.
Sert vurma.
Hakem benim arkadaşlar, karışmayın.
Kanka aynı kurallar senin için de geçerli.
Hakem benim. Bir şey olursa ben durdururum. Onlar kimse müdahale yok.
Oğlum bunlara söylemiyor. Bunların üstüne de kırılıyor yani.
Evet. Direniyorlar hala.
Üstünde de kilo var.
Çalışıyor ense. Hadi devam.
Aa.
Vurduğu yere vurdu Semih. Üstüne çıktı şu an Talha'nın.
Dirsek. Şimdi dirsek. Dirsek.
Oy be. <laughs>
Ya oğlum. Hiç hoş bir şey değil.
Kırarım kolunu.
İyi bir şey yapmıyoruz. Samimi söylüyorum.
Round bitmedi mi oğlum?
Hayır attı seni. Kaç dakika oldu Sayan?
İyi bir şey değil.
Kanka şu an bura 5 dakika.
Bitti oğlum ama.
<laughs> Oğlum abi uzun devam ediyor.
Bu ne kanka?
Bitti bitti.
Round bitti, round bitti.
Bitti lan bitti. Round bitti bırak.
Kanka gel ya, benimle aynı kadrajda.
Başladılar.
Karı gibi iş yapmayın erkek adamı. Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum.
Kanka ne yapıyor amına koyayım ya.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
<laughs> Semih sinirlendi.
Hayda.
Semih sinirlendi.
Zeytinyağı da getir. Zeytinyağı getirin. <laughs> Zeytinyağı.
Hadi lan.
İkisi de 100 kilo neredeyse.
İkisi de 100 kilo oğlum.
Evet, neredeyse değil 100 kilo.
O daha fazla.
Devirdi dalayı devirdi.
Oo. Tekrar baskı uyguluyor Semih.
Çıksana alttan Talha. Çık. At üstünden.
Talha.
Bize dikkat.
Talha sanki zor durumda.
Kanka bu ne?
Obez seksi gibi oldu amına.
Çeneye bastırma. Çeneye öyle yok.
Obez seksi. BBC.
Semih arkadan kilidi al. Arkadan.
BBC seks. <laughs> Hard anal. <laughs>
Son bir dakika.
Arkadan kilidi al arkadan.
Evet bu arada. Son bir dakika kaldı.
Elden çekme değil. Kolunu çekmeye çalışıyor.
Bir dakika kaldı.
Semih.
Son 40 saniye kaldı.
Zaman
Semih dinleniyor galiba.
Semih puan kazanıyor böyle.
kazanıyor.
Son 30 saniye.
Talha'nın puan kazanması için herhangi bir şey yapması gerekiyor şu an.
Bacağını yakaladı.
Bu maç nereye?
Adam üzerindeydi, ayağa kalktı.
20 saniye kaldı.
Son 30 saniye.
Adam yerde gülüyor bunu şey.
10 saniye oğlum, ne 30 saniyesi?
10 saniye.
10 saniye kaldı.
10 saniye. Aa, tamam, bırakmıyor.
Bize dikkat seni.
Hala ısrarcı.
Tamam bitti. Bitti bitti.
Bunu.
Bu sonra yarışmacıları ortaya çağırıyoruz.
Son roundmuş.
Arka push yapıyorlar.
Kadar da değil.
Hadi Talha bu ne kardeşim, ömürlük mü dinliyorsun?
Kazanan Tolga yapıyor.
Hadi abi yeter.
Normal ben boynuna basmadığım için dinlenebiliyor.
Hadi hadi Talha.
Seyirciler geliyor.
Bu ne oğlum? Sadece videoyu başlatalı 1,5 dakika oldu.
Direkt herkes geliyor.
Son düzenlemeler. 3, 2, 1. Oyun kilidini aldı Talha.
Talha'dan çok güzel bir saldırı.
Talha'dan çok güzel bir hareket. Semih bacağına yapıştı. Kurbanlık danaya girer gibi Semih yatırmaya çalışıyor. Dikkat edin arkaya.
Çok arkaya gitmeyin.
Ben buradayım.
Bak koluma basıyor kanka yine diziyle. Böyle bir şey yok amına koyayım.
Şu an pozisyondayız.
Kanka koluyla diziyle koluma basıyor, görüyor musun?
Tamam, basma Semih.
Semih bacağınla kitleyebilirsin ama dizinle bastırma.
Semih basma. Aynen.
Efendim kanka. Kanka şu an bir savaşın içindeyim. Seni arayacağım.
Ne yapayım ben buna? Böyle duruyor amına koyayım.
Kalkın ayağa geç.
Kanka.
Tamam puan kazanıyorsun işte.
Tamam.
Kalk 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 kalk. Ortaya al. Ortaya al.
Sırayı durdurdum.
Ortaya gel.
Kanka adam yerde böyle yatıyor.
Çok arkaya gitme ta.
Sarılıp dinleyelim. Talha'dan güzel. Talha.
Talha yine boyun kilidini aldı.
Talha geldi at arkaya.
Aa, Talha baskı uyguluyor.
Yere alman lazım ama ta.
Talha baskı uyguluyor. Talha üstüne.
Oo. Vurdu, vurdu.
Sıkıntı.
Atakan.
Vurdu mu?
Tekme attı Fatih.
Allah Allah.
Atmadı mı?
Her şey kamerada.
Her şey kamerada, bakacağız.
Evet.
VAR'a gideceğiz.
Kolları serbest olması lazım.
2 dakika ben alıyorum şu an.
Basıyor.
2 dakika dinledim.
Semih faul 2.
Ya ne alaka amına?
Semih 3'te kaybedersin faul 3'te.
3'te round Talha'nın.
Bir ben Talha'yı alayım üstünde oturayım o zaman.
Kanka yok.
Kanka bak bacağını kitle üstünde yat, ne yapıyorsan yap, boynunu al.
Ama kollarını çok tutuyor. Ne amına koyayım.
Tamam hadi başlayın.
Temiz herif. Hadi.
Başlayın başlayın hadi.
Round 3. Devam. Başla.
Kaç saniye kaldı? Kolum ağrıdı ama.
Bir dakika kaldı.
Başladı.
Köpek saldıracak şimdi bunlara.
Köpek sıçıyor. Hava inatçı gözüküyor.
He ciddi oğlum, ciddi yapıyor.
Semih bacağından girsene. Yere al.
Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru.
Oğlum kaç kalori yaktınız ha?
Aldı bacağını, bacağını aldı gibi.
Al şimdi.
Pat yere aldı.
Tamam, bu kadar.
Oo.
Boynu verme, boynu verme. Kapat boynunu.
Aa, Semih çıktı pozisyondan.
Semih pozisyondan çıktı.
Nasıl verdim boynu ya?
Bacağını al, bacağını al.
Abi.
<laughs> Boğazı bırakın Semih.
Abi bu ne ya?
Hadi hadi uyarı.
Hayır.
Kalk.
Kanka kalk sen de ta.
Abi böyle bekliyorum aşkım. Diyeceğim de bravo.
Pes mi?
Ağzına ver, ağzına.
Yoksa değil. Bu çok seksist bir konuşma.
Ha? Dalga geçmeye benziyor mu?
Ha?
Ha?
Ta bir şey yap ta.
Bütün bulaşıkları kendin yıka. Ben emekli oldum dostum.
Kanka hiçbir şey yapamaz ki bu saatten sonra. Ya zaten yapabilse bile nefesi yok ki.
Talha yardım edecek mi geliyor?
Kanka kalkın 20 saniye daha dinlenin.
Yok yok hayır hayır.
Oğlum bitti zaten, ne kaldı?
Abi bırak.
Bitti zaten.
Böyle dönmüyor.
Son az.
Son anda amına koyayım.
Son 30 saniye dinleyin.
Burada herkesin huzurunda Semih kardeşimle Semih de kabul ediyorsa barışıyoruz.
400 liraya şey yaptığın için.
Buzları <laughs> 500.
Değil mi?
500 lira tamam.
Buzları eritiyoruz. Bir şey diyor mu amına koyayım? Buzları eritiyor muyuz?
Okey.
Verirsin bakalım.
Engelliyor musun yoksa Instagram'dan? Milka yiyip. Tamam. Kapat.
Kapat.